Rusya'dan sonra dünyanın en büyük ikinci toprağına sahip Kanada otuz yedi milyon nüfusa sahip. Başkenti Ottawa, en büyük şehri Toronto'dur. Kara sınırının büyük bir bölümü buzullardan oluşmaktadır. Kanada'da havalar genellikle ciddi kış soğuklarıyla geçer. Ancak güneyindeki alanlar yaz aylarında bir o kadar sıcak geçmektedir. Soğuk havalar ve zorlu kış koşulları ilk başlarda göz korkutsa da gelişmiş bir ekonomiye ve yüksek yaşam standartlarına sahip ülkenin bu konuda yürüttüğü çalışmalar insan hayatını kolaylaştırır cinsten. Ekonomiden düşük vergilere, sağlıktan milli gelire, düşük suç oranları ile kendinizi güvende hissedebileceğiniz bir ülke. Ayrıca temiz havası ile Toronto, Montreal ve Ottawa en yaşanılabilir şehirler arasındadır. Hoşgörülü ve kibar insanlarıyla dikkat çeken ülke, huzurlu ve güvenli bir yaşam sürmek isteyenler için ideal bir yerdir. Açık ara dünyanın eğitim seviyesi en yüksek ülkesidir. Nüfusunun yarısından fazlası en az üniversite mezunudur. Hemen her mahallenin bir kütüphanesi bulunur. Kitapları ve kaynakları ücretsiz alıp zamanında iade ettiğiniz sürece bu kütüphaneler hizmetinize çalışmaya devam edecektir. Suudi Arabistan ve Venezuela'nın ardından dünyanın en büyük petrol rezervine sahiptir. Bu özelliği nedeniyle A B D'nin tek büyük petrol tedarikçisidir. Kanada'da sonbaharda yaprakları süpürmeniz, kışınsa karları küremeniz gerekir. Herkes evinin önünü süpürse her yer tertemiz olur dediğimiz yerdir. Bulunan göl sayısı dünyanın geri kalanındaki göllerin toplam sayısından daha fazladır. üç milyonun üzerinde göl bulunan Kanada'da bu göller ülkenin yüzde dokuzunu kapsamaktadır. Ontario eyaletinde yer alan Niagara Şelalesi daha çok Amerika'da yer aldığı düşünülse de şelalenin üçte biri sadece New York sınırları içerisindedir. Şelale on iki bin yıllık tarihe ve özellikle Kanada tarafında eşsiz gökkuşağı manzaralarına sahiptir. Yılda yirmi milyon civarında turist karşılamaktadır. Dünyada ters yöne akan tek şelaledir. Akan sular taşlara çarparak geri döner. Bu durumun eşi benzeri yoktur. Şelale hem A B D hem Kanada'ya elektrik üretmektedir. Dünyanın en uzun caddesi bin sekiz yüz doksan altı kilometrelik uzunluğuyla Yonge Caddesi'dir. Bu cadde arabayla bile en az kırk dakika sürmektedir.
Şehrin en canlı ve hareketli olduğu bu cadde aynı zamanda alışveriş, yemek ve eğlence merkezi olarak da bilinir. A B D-Kanada sınırı dünyanın en uzun uluslararası sınırıdır ve bu sınırda herhangi bir askeri savunma bulunmamaktadır. Dünyada en uzun sahil şeridine sahip ülkedir. Her yıl Noel zamanı bir milyon mektup Noel Baba'ya ulaştırılması için Kanada'dan yollanır. bin dokuz yüz beşten beri Kasım ayının sonunda Toronto'da Noel Baba geçidi düzenlenir. Alberta eyaletinde yer alan Dinozor Eyalet Parkı UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Dünyanın en büyük dinozor mezarlıklarından biri olarak bilinen bölgede yetmiş beş milyon yıl öncesine ait sürüngen, ilkel memeli ve dinozor dahil tarih öncesi yaşama ait fosiller bulunmuş. Ülkede eşcinsel evlilikler yasaldır. Kanada polisi olumlu davranışta bulunan, kurallara uyan örnek vatandaşlara pozitif bilet verir. Özellikle kış olimpiyatlarındaki başarılarıyla tanınan ülkenin milli sporu buz hokeyidir. Nüfusu binden az kasabalardan biri olan Churchill kasabasının keskin soğuğu bu bölgeyi oldukça tehlikeli hale getirmektedir. Kasaba kutup ayıları için bir hapishaneye sahiptir. Eskiden uçak hangarı olarak kullanılan yapı, Ekim ve Kasım aylarında kasabadan geçerken evlere girip yiyecek çalan kutup ayıları için hapishaneye çevrilmiştir. Churchill kasabasında araç sahipleri kutup ayılarından kaçan insanların sığınabilmesi için araçlarının kapılarını açık bırakırlar. Özetle Kanada yüksek yaşam standartları, güçlü ekonomisi, gelişmiş şehirleri ve doğal güzellikleriyle kendisine hayran bırakan bir ülke.